Selamünaleyküm dostlar. Ben Salman Yücel, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün kendimize iş çıkarttık İsmail'le beraber. Evet. Şöyle sıcak sıcak böreklerimizi aldık. İsmail, senin arabada sigaran mı vardı? Bir paket. Heh. Yok, sordum sadece. Ha? Ha, iyi misin? Benim de sigaram yoktu. <laughs> Neyse. Şimdi işimiz, eski yerimizi terk ettik. Oradaki malzemelerimizi, kuşların kümeslerini, bir tane manito aldık. Manito kiraladık. Onunla beraber hop yeni yerimizi aldık. Buraya yerleştirdik. Şimdi oradaki birkaç şey kaldı. İşte bu bariyerler falan var. Bu şeye ne diyorlardı ya? Bu bariyerlere ne diyorduk? Çitle. Çit çit. Çit diyoruz değil mi şeylere? Bu çitleri sökeceğiz. He? He he çit çit. Çitleri sökeceğiz. İşte orada ufak tefek malzemelerimiz kaldı. Onları da buraya koyacağız. Sonra pistimizi yapacağız. Çitimizi çevireceğiz. Ondan sonra inşallah yeni sezona hazırız. İsmail, çay demledin mi?
Evet. Daha kaynatıyorum.
Daha kaynamadı mı?
Kurudun, yaşladın.
Al İsmail, sana sigara aldım.
Ne öreceksin?
İç İsmail, iç.
İç sesim.
<laughs> İç iç, Allah'a sözünü. İç. Halil, seni aradık. Sabahleyin aradık, gel bize yardım et diye. Gelmedin. Bu çardağımızı da buraya yerleştirdik. Burada inşallah gölge olacak böyle hafiften. Kuşlarımızın kümesini güzelce. Bu yeri daha güzel. Düz. Diğer, diğer tarafa göre biraz daha düz. Ama bayağı bir uğraştık yani. Teleskopikle getir, götür, kaldır, indir, yatır. Böyle. Kamyonun olduğu yerden itibaren de böylece çitimizi çevireceğiz. İnşallah. Diğer tarafı biraz çukurdu orası. Aşağıya doğruydu. İsmail dedi ki emmi dedi gel bunu buraya alalım dedi. Yok moh dediysen de biraz nazlandım ama İsmail'i kıramadım. Yeni yerimizi aldık. Halil aradık. Halil geldi. Halil de sağ olsun telefona cevap vermedi. Saat kaç? on iki olmuş. Daha saat on iki oldu.
Oraya mı geldi?
Daha Halil'den ses yok. Cevap yok. Daha arama marama yapmadı.
Seni sildim gayrı köpen.
He?
Seni sildim gayrı.
Silat zaten. Silat, bir şey diyeceğim de izleyiciler.
Bundan sonra bundan sonra kardeşim demeyeceğim sana.
<laughs> Ondan kardeşim olur la.
Direğimizi de indirdik. Ya direkt şey dikiliyken kısa görünüyor da bayağı bir uzunmuş ya. Şuna bak ya. Yani bu on beş metre miydi? Kaçtı? on metre. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on metrelik direk. Şöyle baktığın zaman bayağı bir uzunmuş yani. Havadayken, dikiliyken bu kadar uzun görükmüyor. Ama yattığında bayağı bir şeymiş. İşte eski yerimiz böyleydi. Burada birkaç çitimiz kaldı. Bunları da söktükten sonra buradaki ufak tefek malzemelerimizi alacağız. Burayı tertemiz yapacağım. Buradaki pisi kaldıracağım. Burada yeniden otlar büyüsün. Burayı bize e, imkan verip kuşlarımızı koyduran kişinin geri yeniden burada otları yeşermesi lazım ki burayı bitsin, malına, davarına, keçisine, buzağısına yedirsin. Buradaki en sevmediğim yer burasıydı. Hemen dip olduğu için orman. Gerçi burada da fazla bir ara yok da gene biraz mesafe var. Bura ara biraz e, ormana yakın olduğu için hemen atmaca veya gökdoğan, şahin neyse hemen oradan ağaçların içine çıkıp kuşları yakalıyordu. Artık bıktırdıydı. Şimdi şöyle bir yüz metre daha ileri aldık. Biraz daha güzel. Alan biraz daha düz. Kuşların oylarına daha iyi olacak inşallah. Bir de kendimiz de biraz düşünmedik değildik. Orada güneşte yanıyorduk burada çardakla otururken. Şimdi çardağı böyle ağacın dibine doğru aldık. Öğleden sonra güneş vurduğu zaman burası gölge olacak. Gelen misafirlerimizi sıcakta yakmayacağız. İnşallah. İsmail bir çay demleyemedin ya.
Vallahi emin.
Bu nasıl iş böyle? Börek aldım İsmail. Arnavut böreği.
İşin gücün rast gelsin.
Arnavut böreği aldım sana yediği. Sigara da aldım sana ha. He.
Göreceğim vardı arabada ya.
Yok canım, olur mu öyle şey ya?
Vallahi utandırdın.
Bizde şey, <laughs> çalışana normalde adettir yani.
<laughs>
Çay kaynıyor İsmail aslında farkındaysan.
Daha yeni baktım da şimdi.
Su kaynıyor bak. Buhar çıkıyor.
Yok, daha yeni kaynamaya başladı. Daha yeni baktım.
Vallahi yenisini menisini bilmiyorum bak. Şöyle çevirdiğin zaman bak görüyor musun? Fokur fokur.
Daha yeni, yani biz Sivaslıyız ya, çay bizim merkezden geliyor.
Oo İsmail.
<laughs> Biz bilir mi ki?
Çay bizim işimiz. Evet dostlar. Birazdan kahvaltımızı yapalım şöyle inşallah. Ondan sonra geri kalan işlerimizi de yaptıktan sonra bir de bitiş videosu yaparız. Hepsini bir yayınlarım. Görüşürüz birazdan dostlar. Allah'a emanetsiniz. Halil gelmedi İsmail. He? Gelmez bu.
Başka.
Yardım olduğu zaman gelmez. İşe yaramadığı zaman çıkar gelir ama.
<laughs> Esra mı?
Evet. <laughs> Niye?
Kameraya bakmasaydım atardım arkasından.
Ka <laughs> Kamera açık diye arkasından atmıyorsun değil mi?
<laughs> Yok.
Kamera açık olmasaydı arkasından atacağım. Kapatayım hemen atacağım. Başlayacağım.
<laughs>
<laughs> Haydi bakalım görüşürüz. Evet dostlar. Kümesleri yerleştirdik. Çitlerimizi çaktık. Bar şeyleri, bariyerleri.
Çardağımızı koyduk yerine. Çayımızı demledik. Kahvaltımızı yaptık. Saat şu an dört. dörde kadar işte pistimizi de yaptık. İçine kumunu kaldı. Kumunu dolduracağım. Buradaki eski yerdeki kum alacağım. Sonra başka biraz daha getireceğim. Eski yeri de güzelce temizledim. Hiçbir şey kalmadı. Tüy tele kaldı. Onlar da zaten gübre olarak olur. Ee, hedef çubuğumuzu ona dikeceğim. Ateşimizi yaktık orada. Oradaki ufak tefek odunlar vardı, ağaçlar vardı. Onları yaktık. Bu tarafı temizledim. Şükür buradan kurtardık. Şimdi yerimiz on numara. Çok güzel bir yerimiz oldu. Şöyle açık. iki üç tarafı da açık. Çok güzel oldu burası. İsmail'imin eline sağlık. Halil bu arada <laughs> Halil <laughs> hakkı helal et. Sen çalışıyor musun bugün ya? Biz bilemedik senin çalıştığını. Biraz arkandan konuştuk ya, artık kusurumuza <laughs> kalma.
Salman hem çok söyledi.
<laughs> Ben de hala bu İsmail var, İsmail. İsmail konuştu hep senin hakkında. İsmail kanıma girdi, arkandan attı. Yoksa bilin ben senin arkandan atmam yani. Evet. Güzel oldu yok. Şöyle buradan buradan atıp atıp gelecek artık kuşlar inşallah. Böyle atıyor ya hani bin, bir kilometre, iki kilometre yerden kuşlar atıyor ya. Bizimkiler bayağı bir atması lazım yani. beş on kilometreden atsın, görür burayı değil mi İsmail? He. Kuşlarımızı da çıkarttık böyle. Bir pistin kumu kaldı. Onu da koyduk mu? İnşallah bu iş tamam. Ondan sonra devam. Şu yerdekileri de kaldıracağız. Temizliğimizi yapacağız. Sonra bir sema, semaver çayı da demlerik. Çayımız var. İki ateş altına ısıtır içeriz. İsraf olmasın. Evet. Neyse Halil de hakkını helal eder. O birazdan gelir. Haberim yok vallahi. Gelir o birazdan. Bugün şap atmış, şap bitirir gelir. Bir ara bakayım birazdan. Ne diyecek, ne demeyecek. Çalışıyorsa cevap vermez zaten. Cevap vermez çalışıyorsa. Bazı malzemeler var yerlerde. Onları artık düzenleyeceğim. Kuşların suluklarını yıkayacağım. Sularını vereceğim. İnşallah bu iş böylece tamam. Sigara da benimle sürüşüyor. Çakmak. Şu mavi bidonu da çöp olarak kullanak İsmail. Bundan sonra pet şişeleri falan şunu bunu onun için atarız artık. Hemen buradan bir tren yolumuz geçiyor zaten. Arkaya tren yoluna yanaştırdık böyle kümesin. Burada da kuş uçmayıp da nerede uçacak ya? Cevap vermiyor mu? He? Cevap vermiyor mu lan? İyi neyse.
Evet, birazdan devam. Bitişini yapalım. Son bir video yaparız. Evet. Arkasından konuştuğumuz Halil Talas geldi. Halil saat kaç oldu kardeş? Ben seni sabah saat sekizde aradım. Sen akşam saat sekizde geldin. Kıyıdan gel, kıyıdan köşeden gel, <laughs> kıyıdan köşeden gel.
Bırakmıyorlar ki şerefsiz.
Bıraksam oradan gelecek biliyor musun? Biliyorum yani. He?
He, bırakmıyorlar ki. Cumartesi günü çalışıyorlar.
Cumartesi çalışılır mı ya?
Vallahi.
Allah Allah, görüyor musun?
Bak.
Seni yormuşlar ha.
He?
Nasıl olmuş mu?
Ne zaman çektin, ne zaman ettin? Selamünaleyküm.
Sabahtan beri aleykümselam Halil'im, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, hoş
Ali abi hoş geldin.
Sabahtan beri buradayız ya.
Neden çektin sen bunu?
Manito aldım şuradan valla. Sabah saat sekiz buçukta İsmail'imle buluştuk. Sen de aradın da çıkmadın. Efendime söyleyeyim.
Hayırlı işler, vallahi.
Manito getirdik. dokuzda manitoyu aldık. on birde bunları taşıdık, bitirdik. Manitoyu götürdüm, verdim. Ondan beri de işte uğraş yok. Pistimizi yaptık.
Oo, güzel olmuş ama.
Ondan sonra kümeslerimizi koyduk.
Açık güzel ya ya.
He, güzel yer. Kuşumuz da uçuyor. Efendime söyleyeyim. Çitlerimizi de yaptık. Kuşlarımızı da uçurduk. İsmail'imin eline koluna sağlık. Çok yardım etti. Terin suyun içinde kaldı ama adam.
Yandım.
Çok yorduk adamı ya.
He? Önemli değil, çalışsın ya. Yattı ye, ye, yeter ya.
He, çalışsın mı diyorsun?
yirmi iki ay yattı ya.
Çalışıyor hala.
Ya Halim. Şu bir çocuk kaldı havada. O da niye inmiyorsa? Ha, öbürleri de kalktı.
Ne diyorsun Halil abi, ne var ne çok.
Kumru da kalktı.
Vallahi ne öyle ki kardeşim, şap döktük geldik ya. Adamın pisliğini biz temizliyor.
Evet. İn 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 hadi in gayrı in.
Akıllı uyanık adam. Ben şap çektim, arkadan o izolasyon koydu geldi.
He? Eski yerimiz de bitti şükür. Temizledik. Orayı tertemiz yaptık. Pistimizi de kaldırdım. Efendime söyleyeyim. Geri bu temiz bir şekilde teslim edelim ki adam oradan ot biçecek. Koyununa, kuzusuna, ineğine, danasına. Evet arkadaşlar. Son durum böyle. İyi çalıştık, yorulduk. Şu an saat altıya geliyor. Akşam altıya. Şükür bitti. Durum böyle. İşiniz gücünüz rast gelsin izleyen arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz inşallah. Hadi kızım in sen de. Cümleten selamünaleyküm diyelim. Bu şekilde bağlayalım. İsmail'im eline koluna sağlık, teşekkür ettim.
Ha. İşin rast gelsin, senin de işin rast gelsin.
Halil senin arkandan çok konuştuk. Videoyu izleyince görürsün.
İnşallah inşallah bakarız.
<laughs>
Canın sağ olsun ya.
Haydi lan cümleten selamünaleyküm. Şunu gelişe gelişe. Bu biraz antrenman alsın var ya, çok felaket olacak da antrenmansız. İyi atıyorum oradan ha. Aç, önü de açıldı ya şimdi. Şunların yemini vermiyorum ki bu insin de hepsini vereyim diye. Bu da insin yeni yerine.
Hala.
Sen ne ördün?
Hala kovalıyor yani.
Şükür bitti. He?
Hala kovalıyor diyorum dişiyi.
O kuvalar he.
Kanadın şeyinde, teleğinde biri kırılmış bunun. Bir tane kuyruktan, bir tane de telekten.